Cenab-ı Hak en çok geçen esma merhamet esma, Rahman ve Rahim esası. Merhamet bir müminin imanını tescil eden bir alameti farikadır. Merhamet imanın ilk meyvesidir. Merhametli olmak Rahman ve Rahim esmasının müminin şahsiyetindeki bir tecellisidir. Merhamet ona mahrum olanlara seni ikram etmendir. Kardeşin eksikliğini telafi etmendir. Bir mümin bütün mazlumların, mağdurların, yetimlerin, gariplerin, hayvanatın ve bütün mahlukatın kendisine zimmetli olduğunun telakkisi içinde yaşayacak. Hiç zaman bunlar yıldızlarda yok, hepsi dünyada. Allah hepsini bize imtihan olarak halk etti. Efendimiz sahibi biz hepimiz merhametliyiz de yok dedi Efendimiz. Esas merhamet âm ve şamil merhamettir. Allah'ın bütün mahlukatına şamil merhamettir. Yine buyuruyor, merhamet edenlere Rahman Allah Teala merhamet buyurur. Yeryüzündeki şefkat ve merhamet gösterin, gökyüzündekiler size merhamet etsin. Mevlana Hazretleri bu Şems-i Tebrizi ile mülakatından sonra, kalbi bir eğitiminden sonra bana diyor Şems bir şey öğretti. Celaleddin, eğer dünyada bir üşüyen varsa sen ısınma hakkına sahip değilsin dedi. Ben de muhakkak var, onun için ben bir türlü ısınamıyorum artık dedi. Bir Mudar kabilesi geldi, perişan bir durumdaydı. Efendim şöyle o kabileyi gördü, rengi sapsarı oldu. Bilal ezan oku dedi. Efendim iki rekat namaz herkes ne varsa getirsin dedi. Kimi torbasıyla getirdi, kimi anca yoktu bir avuç getirdi. Efendimiz ümmetinin bu heyecanı görünce Efendimiz yüzü pembeleşti ve tebessüm etti. Yine Efendimiz buyuruyor ki, bugün bizim merhametimizden de Efendimiz haberdar. Kabrimde diyor, sizin güzel amelin bana gelir, ben memnun olurum. Menfi ameliniz gelir, üzülürüm, sizin için dua ederim buyuruyor. Bugün Gazze, Sudan vesaire çok belde zor durumda. İnşallah Cenab-ı Hak ona bir selamet verir de ya da buraya oradan hicret etmiş kimselere bilhassa şu Rabiülevvel gönlümüzü açarız inşallah. Cenab-ı Hak kıyamet günü soracak, ben hastaydım, gariptim, yalnızdım, gelmedin diye. Kul diyor, Ya Rabbi diyecek, sen nasıl olabilirdin? Evet, o kulumu ziyaret etseydin, onun ihtiyacını görseydin, beni onun yanında bulacak idin. Yine Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi seni ben nerede arayayım diyor, nerede bulurum diyor. Sen Musa diyor Cenab-ı Hak, beni gariplerin, kalbi kırıkların yanında ara. İşte bu Rabiülevvel ayı da bunun en müsait bir zamanı. Nasıl kendim için dolaşıyoruz, evladımızla dolaşıyoruz. O garipler içinde nasıl Hazreti Ömer radıyallahu anh sırtında çuvalla sefer ediyordu geceleri. Bizim de imanımızı o ceylan hikâyesinde olduğu gibi imanımızı tadat etmemiz lazım. Ne kadar Cenab-ı Hakk'ı seviyoruz? Len tenâlul birra hattâ tunfiku mimmâ tuhibbûn. Sevdiklerinizden vermeyince Allah'a yaklaşamazsınız Cenab-ı Hak buyuruyor.
Biraz bu Rabiülevvel ayı bizim için bir kendimizi bir tadat etme mevsimi. Yine Sadi Şirazi diyor, hak dostu kimsenin uğramadığı dükkanlardan alışveriş. Kimler garipler yanında kimse kenara itilmişler. Birçok kimseler var Efendimiz. Onlar diyor dünyada itibar etmezler onları diyor. Halbuki onlar diyor, Allah'ın hakiki dostlarıdır buyuruyor. Velhasıl Allah diyen bir kalbin merhametten, ikramdan, affet nasipsiz olması düşünülemez. Yine bu da çok ibretli bir hadis-i şerif. Allah Teala insanların ihtiyaçlarını temin etmek üzere bir takım insanlar yaratmıştır. İnsanlar ihtiyaçları için o insanlara koşarlar, muhtaç koşarlar. İşte onlar Allah'ın azabından emin olan kimselerdir. Yine Şeyh Sadi diyor ki, kapına bir garip gelirse, işte garipler geldi. İşte Gazze'den geldi, her taraftan geldi, Suriye'den geldi. Kapına bir garip gelirse eli boş gönderme. Allah gönder bir gün garip olup kapıları dolaşırsın. Gönlü yaralı olan hatırlarını sor. Onlara bak, belki bir gün sen de o vaziyette düşersin. Sen ki bir şey istemek için kimsenin kapısına gitmiyorsun. Buna şükrane olarak kapına gelen yoksula tebessüm et, onu ikram et, onu tebessümle karşıla.